Rüyada balya sıkıcı görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Balya sıkıcı görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada balya sıkıcı görmek. Balya sıkıcı rüyada balya sikicisini görmek, islerin güçlesmesine isaret eder. Ancak, rüya sahibi yardima muhtaç bir halde ise, onun ümit ve arzusuna kavuşmasına ve ihtiyaçlarının bitmesine isaret eder. Devamını, rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.